E şimdi böyle hemen kıvırmak, taviz vermek, hemen ispiyonculuk, hemen jurnal, hemen ajanlık. Ajan arama lüzumu yok ki. Ya hemen Müslümanların içindekilerden zoru görünce hemen satar yani. Yolda yolda yolda. Ne oluyorsun ya? Ne oldu? Ne çektin? Ne çektin bugüne kadar? Ne çile çektin Allah için? Bugün Allah için ne yaptın soruda Hazreti Ömer. Ne yaptın bugün değil, bu yaşa kadar ne yaptın? Mübarek adam. Bu işin çilesi var, zorluğu var. Hep baklava börek adama yedirmezler. Bazı dayak, kötek de yedirirler. Nedir? Efendi Hazretleri buyururdu Kaddesallahu sirruhu. Ya ne âlâ memleketlerde gidiyoruz, her yerde bize yemek ikram ediyorlar, sofralar kuruyor. Hem vaaz ediyoruz onlara, hem dinliyorlar bizi, hem onlar faydalı bir şey. Nuh Aleyhisselam dayak atıyorlardı diyor. E biz Nuh Aleyhisselam'dan daha mı şerefliyiz? Haşa. E Nuh Aleyhisselam'a geliyorlar, sen yine mi geldin? La ilahe illallah dedirtmeye bunu dövüyorlar, ediyorlar. Bir toplanıyorlar, toplu dayak atıyorlar, dağa çıkarıyorlar, kayalar üstüne koyuyorlar. Daha ölür buradan canlı çıkamaz diye bekliyorlar. Yine geliyor. dokuz yüz elli sene peygamberler dayak yiyecek, sen yemek yiyeceksin. Baklava börek yiyeceksin, bir de beğenmeyeceksin. Diyeceksin ki yandaki hocaya işaretle, kendini şey etme. Bu bizim yanım hoca efendi sütlü kahve içmeden uyuyamaz. <laughs> Ne güzel canım benim. Lan mübarek adam yemeğini yedirmiş etmiş sütlü kahvede. Kahvesi de sütü eksik yani, bulamayabilir daha. Bir de gitmiş yatıyor bizim hocalar. Demiş ki bu hoca efendi sütlü kahvesiz uyuyamaz. <laughs> Yani böyle de bir rahatlık battı yani. Rahatlık da battı biraz yani. Böyle de olmaz yani. Bak imtihan adam idam edildi. Adam can vermiş şimdi. Burada kolay bir şey konuşulmuyor yani. Bak adam altmış beş yaşında adam vefat etti. Ya adam idam ediyorlar yani. Bir, bir şeyler oluyor yani. Mevla diyor, yemin ediyorum imtihan edeceğim diyor. Eskileri ettim diyor. Siz böyle, size böyle bedava cennet yok diyor. Siz ne çektiniz ya? Hazır sohbete gelemiyor ya. Bir kişiyi sohbete getiremiyor. Bir televizyon kuralım diyoruz, kıpırdanan yok. O diyor o önce versin, o diyor o önce başlasın. Hiç. Ehli bidat milyonlarca dolar yağdırıyor. Ehli bidat, ehli küfür, ehli şirk. Ehli sünnet böyle bir uyuşmuş mantar gibi ya. Hep ben öne çıkacağım, öne çıkacağım. Ondan sonra darbe bana gelecek, kafama inecek ya. Siz kuyrukta gidiyorsunuz, kurtuluyorsunuz. Darbe kafaya geliyor. Ya ben de bu işin meraklısı değilim ama bu kadar sohbet yapılmış. Bu sohbetlerin tebliğ edilmesi lazım. Eve ocağa ulaşması lazım, dinlenmesi lazım. Millet ses başka, görüntü başka. Bir de görerek dinlemek istiyor. Herkes internete ulaşamıyor, bilmiyor o işleri. Nüfusun çoğu. İstediği şeyi bulamıyor yani.
Devamlı milletin başından aşağı vaaz lazım. Fayda verecek Allah yemin ediyor. Müminlere fayda verir ya. Bu millet gavur değil. Ayet hadis okunuyor. Bizim sohbetler başkasına benzemez. Ayet hadis sohbetidir bu. Fayda verecek diyor Kur'an. E fayda muhakkak. Ayetle sabit. Sohbetin faydası ayetle sabit. Ve zekkir fe inne zikra tenfe'ul müminin. Zerre kadar imanı varsa mutlaka ayet hadis fayda verecek ya. Gavur mu bu millet canım? Ekseriyet itibariyle konuşuyorum. E, hal böyleyken bak bir kıpırdanamıyoruz yani. Herkes bir alem. Bu imtihanlar ne olacak? Canını ver yok. Malını ver yok. Neyini vereceksin? Hoca efendi ben sen sohbet et gelir dinlerim. İyi teşekkür ederim. Onu da yapmayan var. Sana teşekkür ederim. İyi ki geldin buraya ya. Gelmesene burada boş kalacaktı. Ben de meleklere mi konuşacaktım? Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz ya. Bu mudur yani? Vazife bu mudur? Bitti mi yani burada? Millet sel gibi cehenneme gidiyor. Millet Allah için canını veriyor burada ya. Kolay mı bu ehl-i sünnet davası bu dünyada? Dünyanın her tarafında, Doğu Türkistan'da adamlar hala ne sakallarını kesmişler ne sarıklarını çıkartmışlar. Ne mübarek o Müslüman Türk milleti. Ne mübarek insanlar. Hala görüntülerini izliyoruz bazen haberlerde şurada burada. Bizimkiler daha hedemeden şalvarı malvarı çıkartmış. Az daha donunu da bile çıkartmış yani. Zaten şeriat donunu monunu çıkarttı. Silip milip bilmem ne giyiyor. La bu ne donu be? Bu ne? Dedem böyle mi don giyiyordu? Ne giyiyorsun öyle daracık donlar? Bak Doğu Türkistan'a Çin gavurunun elinde. Adama namaz yasak, oruç yasak, doğurmak yasak, hamile, her şey yasak. Hala bak bir tutam sakalları, yarım tutam bile değil. Bir tutam sakalları. Adamlar Gazneli Mahmud'un torunları. Öyle sağlam ehli sünnet üzere devam ediyorlar. Doğu Türkistan'daki ehli sünnet dünyada yok. Bizim yani biz de Türk milletiyiz. Ama utanmak lazım. Nasıl adamlar Çin gavurunda bozulmamışlar? Şalvarını cübbesini çıkartmamışlar. Sarını takkesini çıkartmamışlar. Şu milletin durumuna bak. Giydiği kılık kıyafete bak. Soyup sovana çevirdiler ya. Bu kadar taviz niye veriyorsunuz ya siz? Niye bu kadar gavurlara benziyor? Ha şimdi Noel geliyor. Şu rezilliklere bak. Çam devirmeler, hindi pazarları, bilmem ışıklandırmalar, reklamlar, şeyler. Burası Almanya mı ya? İsviçre mi burası? Sultan Fatih'in diyarı burası. Bak orada yatıyor mübarek adam. Yavuz Selim arkada yatıyor bunlar. Bunun için mi teslim ettiler burayı? Gavurun Noel'ini kutlatın diye. Ama bir emri bil maruf yapmıyorsun kardeşim. Sohbet edelim, tebliğ edin, tebliğ yok. Hadi şunu her yere ulaştıralım, bir şey kuralım, yok. E ben ne yapacağız kardeşim? Allah bize sormasın. Ben de gücüm bu kadar, ben hasta bir adam. Bu, bu hafta bütün hastanelerdeydim ya. Anjiyolar, şeyler, damarım bulunmuyor, şekerden damarlarım bozulmuyor. Bir saat iki saat damar arıyoruz ya. Her tarafımız gitmiş.
E yani ama ben ne yapabilirim? Gece gündüz bir yandan kitap çıkaralım, bir yandan dergi çıkaralım, bir yandan sohbet yapalım, bir yandan... Ama bir adama bu kadar yüklenirsen bundan bir şey kalmaz. Herkes bundan bir şey alsın üstüne. İmtihan var. Sadık kim, kazip kim çıkaracağım diyor. Böyle kolay bir şey yok.